Selamlar arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi zeytinlerimizi topluyoruz. Ee, en az bunların yüzde on beş yirmisi ergin. Geriye kalanı yeşil. Burada görüyorsunuz. Biraz da yaklaştır çocuğum. Bunlar bu haliyle sıkılıyor arkadaşlar. Erken hasat deniliyor buna. Erken hasat soğuk sıkım. Olgun hasat bu zeytinler hemen hemen hepsi şöyle siyahlaştığında, böyle olduğunda erken hasat oluyor. Dediğim gibi yüzde sekseni bunların yeşil. Geriye kalan yüzde yirmisi e, ergin halde diyebiliriz. Erken hasat soğuk sıkım. Yani ben Ekim'in sonuna kadar yapacağım. Bugün on dokuz ya da yirmisi tam bilmiyorum Ekim'in. Bir on gün daha hasadım var. Ondan sonra erken hasatı bırakacağım. Normalde çoğu insan siyah bile olsa Ekim'in, Kasım'ın on beşine kadar yaptığı hasatı erken hasat diye söylüyor ama biz demeyeceğiz. E, çünkü zeytinler o zaman da yağlanıyor. Baya baya yağlanıyor. Erken hasat olmaktan çıkıyor. Bunlar şu anda normalde dört kilodan e, hatta üç kilo dokuz yüz, üç kilo sekiz yüz gramdan yağ verirken şu anda yedi kilo, altı buçuk kilo o civarlarda yağ veriyor. Yani hemen hemen iki katı yağ veriyor. İki katı zeytinden bir kilo yağ çıkıyor. O nedenle fiyatımızın yüksek olması ondan. Yani beş litre teneke fiyatımız kargo dahil bin yedi yüz elli lira. beş litre kargo dahil bin yedi yüz elli lira teneke ambalajla. Yurt içi kargo ile gönderim yapıyoruz. İsteyenler D M'den yazsın. Teşekkürler, iyi günler.